Merhabalar efendim. Özledim sizleri. Epeydir video çekemiyorum. Farkındayım. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. on iki saatin altına düşmeyen bir çalışma temposu içine girdim. Bu arada biraz yazı çizi işleri de var. Onların hepsi video çekmemle ilgili zamanımı kısıtladı. Bir de ara verince giderek insan motive olmakta zorlanıyor. Aynı spor yapar gibi her gün spor yapan için spor yapmak çok kolaydır. Ama ara sıra spor yapan için ya da spora ara veren için o spora yeniden başlamak zor. Öyle olunca bu videoyu çekme kararı aldım. Gece saat kaç? üçe geliyor. Yarın da yine on çeyrek geçe işe başlamış olacağım. Ancak video çekmeye <laughs> karar verdim. Bir iki konu var. Özellikle işle ilgili, yeni gelenlerle ilgili, yeni gelenlerin iş bulmasıyla ilgili daha doğrusu. Bazı videolarda izledim. O videolarda işte örneğin İrep Hanım, Turkish Voice of Canada kanalı var. Çok severek izliyorum kendisini. Türkçe karşılığı Kanada'nın Türkçe sesi şeklinde. O da kendi hayatından bahsederek buradaki iş bulmanın güçlüğü, sıkıntılarını filan anlatmış. Bu konuda videolar çoğalıyor. Dolayısıyla bana gelen sorular da çoğalıyor. Bunlardan bir tanesi örneğin kırk yaşın biraz üzerinde bir arkadaş yazmış. Vizesi de çıktığı halde Kanada'ya gelip gelmeme konusunda ikirciklenmiş. Gerek ev kiralık ev bulmadaki zorluk, gerekse iş bulmayla ilgili endişeleri nedeniyle acaba gitsem mi gitmesem mi şeklinde bir takım kaygılarıyla bana sormuş. Şimdi ona verdiğim cevabı da kapsayacak şekilde kısaca bu konuda düşüncelerimi açıklamak istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen sene konu gündeme gelmişti. Aralık ayıydı sanıyorum. Ve kendi üzerimden ben bunu deneyeyim demiştim. Çünkü otuz beş yaşın üzerinde Kanada'ya göç edilir mi adlı video çok ilgi çekmişti. Peki otuz beş yaşın üzerinde Kanada'ya gelenler de iş bulmak kolay mı şeklinde sorular gelince kendi üzerimde bir sosyal deney yapmaya karar vermiştim. Ve iş için hemen bulunduğum yerdeki alışveriş merkezine girip iş arayan yerlere bakmıştım. Ve yirmi dört saat içinde de işe girmiştim. Hala da o işte çalışıyorum açıkçası. Burada işe girmekte sıkıntı yok. İşsizlik oranlarını Bak, işsizlik oranlarına bakarsanız pandemi sonrasında yaşanan krizler nedeniyle enflasyonun yükselmesi Kanada'nın da hayatını etkiledi. Ancak işsizlik konusunda şu anda ciddi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kendim üzerinde denemiştim. İşte buradaki yalnız özellikle İrep Hanım'ın kendi yaşantısı üzerinden verdiği örneklerden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Ee, ben onunla aynı fikirde değilim. Söyledikleri doğru. Söylediklerinde bir yanlışlık yok. Kendisi üzerinden de söylemiş. Şimdi ben hemen iş buldum ama ben kendi alanımda bir iş bulmadım. Doktor arkadaşlarım var. Doktorluk yapamıyorlar. Mühendis arkadaşlarım var. Teknisyen seviyesinde iş yapıyorlar. Ancak birinci kuşak göçmenin böyle bir handikapı olduğunu defalarca söyledim. Yani birinci kuşak göçmen Türkiye'den buraya geldiğinde, Mısır'dan buraya geldiğinde, belki de Almanya'dan buraya geldiğinde hemen bıraktığı yerden daha iyi pozisyonla işe başlaması söz konusu olamıyor. Bunun bir sürü nedeni var. Bir kere bazı ülkelerden gelenlerin uyum sorunları oluyor, kültürel sorunları oluyor, dille ilgili ciddi sıkıntılar oluyor. Dille ilgili sıkıntıları da defalarca video yaptım. Bakın bunu hafife almamak gerekir. İş yerinde sürekli İngilizce konuşuyorum. Geçen gün biri geldi. Adamın ne söylediğini asla anlayamıyorum. Aksanından mı, konuşmasından mı, konuşmasının yapısından mı? Örneğin Teksas'takilerin konuşması, Amerika'dakiler için söylüyorum, diğer yerlerden biraz farklıdır. Böyle cümleleri, kelimeleri birbirine bağlaya bağlaya konuşurlar.
Well, howdy, partner. Nice to see yous around these parts. Now, my name is Jarrett fifteen ninety-one, and I'm gonna make me a vlog today.
Biz Türkçe'de de bunu yapanlarla kolay anlaşamıyoruz. Zaman zaman biz kendi dilimizi, ana dilimizi bile anlamakta zorlandığımız olabiliyor bazı kişilerin konuşması nedeniyle. E burada bir sürü aksan var. O bir sürü aksan içinde sizin anlamakta sıkıntı çekmeniz söz konusu olabiliyor. Konuşan doğru konuşamıyor. O da bir sorun olabiliyor zaman zaman. Yani illa sorun sizde olmuyor. Karşı tarafta da oluyor. E doğal konuşanlar, native speaker dediğimiz, yani burada doğmuş büyümüş olanların da kendilerine göre aksanları olabiliyor. Ya da hızlı konuşuyorlar, deyimler kullanıyorlar. Yani dil bitmeyen bir handikap. Her geçen gün kolaylaşıyor. Seneler geçtikçe, örneğin ben konuşurken ne konuştuğumu, yani ağzımdan ne çıktığını filan da artık düşünmüyorum. Kendiliğinden geliyor. Müşteriyle konuşurken zaten Türkçe düşünüp onu İngilizceye çevirip konuşamazsınız. O kadar bir zamanınız da yok, mantığı da yok. Zaten böyle bir şeye gerek de olmuyor. Everyday English dediğimiz gündelik konuşma çok basit bir konuşma. O çok basit konuşmayı rahatça yapabiliyorsunuz.
Ben kendi alanım olduğu için bazı sosyal konular, siyasal konularda da karşımdakilerle rahatça anlaşabiliyordum. Ama ben bir ara perdecilik yaptığımda çok zorluk çektim. Yani duvarın içine konan dübeli İngilizcesini bilmiyorum. İşte valans nedir, farbela nedir? Perdeleri böyle iki kenarda tutan tieback deniyor bu. Türkçesini hala bilmiyorum. Onları öğrenmekte sıkıntı çekiyorsunuz ama bir kere öğrenince de olay değişiyor tabii. Her mesleğin kendine göre bir dili var. Bizde de öyle değil mi? Doktorların farklı bir dili vardır. Yani doktorlar kendi aralarında konuşurken onların ne konuştuğunu siz anlayamazsınız. Biz de anlayamayız tabii. Dolayısıyla şimdi olayın bir mesleki boyutu ile ilgili sıkıntı var. O sizin iş bulmanızla ilgili sıkıntıya neden olabiliyor. Ama bu kendi alanınızdaki iş bulmayla ilgili sıkıntı oluyor. Yine İrep Hanım konuşmasında oradaki yani kendi mesleği olan gazeteciliği yapamamasının nedeni olarak aksanlı konuşmasından bahsetti. Aksanlı konuşma zaman zaman gerçekten birçok alanda sorun olabiliyor. Ama son derece aksanlı konuşan üniversitede öğretim üyesi yapan arkadaşlarım var. Dolayısıyla dili düzgün kullandıktan sonra aksan o kadar önemli değil. Hatta bir güzellik, bir zenginlik de veriyor. Ama gazetecilik konusu, televizyonculuk konusunda belki daha tutucu, daha önemseniyor olabilir. O bir konu. İkincisi, dediğim gibi yaptığınız mesleği burada bıraktığınız yerden devam etmek mümkün değil. Ben meslekten ayrıldım. E gelip burada albaylıktan mı başlayacağım? Öyle bir şey söz konusu değil. Askerliğe başlayabilirim. Yeniden de yükselebilirim ama ben orada yarbaydım, burada yarbaylıktan başlayayım. Bir sene iki sene sonra albay olayım falan, böyle bir şey beklemek yanlış. Bazı meslekler için dediğim gibi eğer büyük uluslararası bir firmanın elemanıysanız sizi zaten buraya yaptığınız görevin devamında getiriyorlar. Dolayısıyla özetle buraya göçmen olarak gelecek kişiler kendi yaptıkları işleri, kendi becerilerini birebir hemen uygulayamayacaklar. Bu da göçmenliğin doğasında var. Yani ticaretle uğraşan bir kişi, ne bileyim lokantası olan bir kişi, pastacılık yapan bir kişi burada işine devam edebilir. Satış yapan kişileri filan biraz daha İngilizcesi iyi olması şartıyla ya da buradaki bir elemanı çalıştırmak şartıyla.
İkinci bir sorun, sizin orada yaygın olan mesleğiniz burada geçerli olmayabilir. Örneğin baklavacısınız. E burada baklava satılmıyor ki. Çok az var. Satılmıyor demiyorum ama yani öyle bir yoğun baklavacılık yok. Börek de aynı şekilde. Green Bank üzerinde, yani Ottawa'nın batısına yakın bir yerde bir tane Boşnak aile börek yapıyorlardı. Ve hala da devam ediyorlar. Niye? Çünkü insanlar geliyor oradan. Kendi insanlar, bizimkiler de dahil gidiyor. Kendi alıştığı tipte börek olduğu için oradan satın alıyor. Lahmacundu, dönerdi falan bunlar zaten yaygınlaşmış. Lahmacun o kadar değil ama döner örneğin, kebap son derece yaygınlaşmış durumda. İyi ama siz kebap yapıyorsanız, gelip o restoran alışkanlığınız varsa, öyle bir restoran kurma alışkanlığınız varsa burada o işi yapabilirsiniz. Biraz yabancı dille ilgili destek almak koşuluyla. Olayın en önemli noktası bu. Ama işsiz kalır mıyım? Hayır, işsiz kalmazsınız. Uber'de şoförlük yapabilirsiniz. Eğer beceriniz varsa el işini kullanan her işte çok büyük para var burada. Mesleğinizi değiştirmek istiyorsanız elektrikçilikte, sıhhi tesisatçılıkta, buraya geldiğinizde kursunu da alabilirsiniz. Tabii yine İngilizce kısmen önemli orada ya da Fransızca. Çok da güzel parayla devam edebilirsiniz. Ben perdecilik yaptığım dönemde perdeleri monte eden adama muazzam paralar veriyordum inanın. Yani adam geliyor bir saat, bir buçuk saat çalışıyor, yüz seksen dolar, iki yüz dolar para alıp gidiyor. Bu kadar yüksek. Çünkü onlar parça başı ya da metre ya da fit diye burada şey oluyor, bir ayak oluyor, otuz santimlik. Ona göre mesela diyor ki bir buçuk metrelik bir pencerenin montesini yaptıysa onun bir değeri var. Her futu şu fiyata yaparım diyor, on dolara yaparım diyorsa beş futa elli dolar alıyor. E, geliş gidişiyle ilgili servis charge ediyor. Bir tane window, pencereyle olmuyor bu iş. Genellikle iki üç pencere oluyor. Dolayısıyla çok güzel paralar kazanılabiliyor uzmanlaşılmış ise. Ama onun dışında birinci kuşak göçmenin buraya gelip dediğim gibi hemen oh işe de devam etmek, kaldığı yerden hayatını devam ettirmesi söz konusu değil. Türkiye'deki ya da bulunduğu ülkedeki bazı şeylerden itme etkisi diye yazmıştık, bunları söylemiştim defalarca. Bu itme etkilerinden kaçan, ülkesinde memnun olmayan kişiler göçmen olarak kendisine cazip gelen, yani çekme etkisi olan yerlere taşınıyorlar. Ama gider gitmez Kaldığı yerden başlaması mümkün değil. Beşinci mi söyledim? <laughs> Dolayısıyla olayın birinci bölümü bu. Ona rağmen gelinir mi? E, gelinir. Bakın benim şu anda yaptığım iş, dediğim gibi benim birikimimle, mesleğimle, bilgimle hiç ilgisi olmayan bir iş. Çok da keyif alıyorum çünkü insanlarla sürekli iç içeyim. Ve içkiyle ilgili çok derin konular öğreniyorum. Yani hangi şarapla ne yenir, ne içilir, viski nasıl yapılır, kaç çeşit viski vardır, biraların çeşitleri nedir? Bunlarla ilgili bilgi sahibi olmak zorundasınız. Gelen soruyor çünkü bu hafta sonu barbekü yapacağım diyor, mangal yapacağım diyor. İşte mangalda diyor şunu şunu pişireceğim, tavuk eti, kırmızı et diyor vesaire. Şu kadar kişi gelecek diyor. Önce diyor bir aperatif vereceğim diyor. Hangi şarap iç, içilir, hangi şarabı satın alayım filan. Bunlar benim de yeni yeni öğrendiğim ama zevk aldığım konular olduğu için ve bir de ihtiyaç olduğunda her an Türkiye'ye dönmem söz konusu olduğu için ben yapmam gereken birikimim olan konulara yönelmiyorum. Üçüncüsü de emekli olduğum için zaten çok fazla bir para pul yapma derdinde değilim. Ama yapılabiliyor. Kendi alanınızda değil. Birincisi bu. İkincisi buraya gelirken kiralık evler. Şey, evet, kiralar ciddi bir sıkıntı. Ancak kazancınızla özellikle karı koca çalışılırsa kirada sıkıntı olmaktan çıkabiliyor. Kaldı ki zaten üç beş sene içinde ev almak daha mantıklı bir olay. Biraz birikim yapıp, çünkü ilk evinizi alırken yüzde beşini peşinat verdiğinizde, yani dört yüz bin dolarlık bir ev alıyorsanız başlangıç evleri biraz düşük olabilir. Ottawa için konuşuyorum. Toronto'da bu fiyata ev bulamazsınız. Ama Edmonton'a giderseniz iki yüz elli bin dolara çok güzel bir ev sahibi olabilirsiniz. Yani bütün bunlar biraz da bölgeyle ilgili. Aynı Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'daki ev fiyatlarıyla Kütahya'daki ev fiyatları aynı değil. Akçay'daki ev fiyatlarıyla Bodrum'daki ev fiyatları aynı değil. Dolayısıyla buraya gelecek olan kişi eğer kalacağı yeri iyi seçebilirse, yüzde beşini de biriktirecek ya da getirebilecek imkanı varsa buraya geldikten ve tam gün işe başladıktan sonra rahatça bir ev alabilir. Rahatça dediğimde o evin mortgage'ını ödeyecek kadar parası ve yirmi beş seneye yayması koşuluyla. Biraz şey gibi geliyor, yirmi beş sene çok büyük gibi geliyor ama evin zaten yüzde beşini vermişsiniz. Kira verir gibi veriliyor. Burada olup da evi olmayan kişi çok az açıkçası. Yani isteyen herkes burada ev alabiliyor. Özellikle dediğim gibi birinci ev yüzde beşle alınabiliyor.
İkinci ev, yani birinci evden sonra oran yükseliyor. yüzde beşe alamazsınız artık. Ama yine de zaten birinci evinizi alıp sattıysanız oradan da bir kar etmişsinizdir. O zaman yüzde beşlik bir peşinat o kadar önemli olmuyor. Kanada'ya gelmeyle ilgili kafanızdaki sorular varsa onları bana sorun. Ben aklım erdiğince bildiğim kadarıyla yanıtlayacağım. Buraya yasal olarak göçmen olarak gelmemiş kişilerin çalışma izni olmuyor. Göçmen olması da gerekmiyor. Eğitim izniyle gelenlerin eşleri özellikle tam gün çalışma haklarına sahip oluyorlar. Onların iş bulmakta tek, tek sıkıntıları bence biraz gururlarını, egolarını aşağı çekmeleri gerekiyor. Yani ben o işi yapmam, ben bu işi yapmam filan. Ona pek girmek batılı düşüncesine uygun değil, Kanada düşüncesine uygun değil. İkincisi de kendi alanımda çalışacağım diye ısrar etmenin çok bir anlamı yok. Yani kendi alanınızda çalışacak fırsatı bulabilirseniz tabii ki, ama bulamazsanız başka bir işe başlarsınız. Belki o arada kendi alanınızdaki bir işe de arayabilirsiniz. Buna mavi yakalılar çok da dahil değil. Bu söylediklerime mavi yakalılar dahil değil. Mavi yakalılar doğrudan doğruya iş bulabilirler. Gayet de güzel para kazanabilirler. Çok iyi derecede İngilizce bilmeleri de gerekmez. Yalnız yaptıkları işi iyi yapmaları, yaptıkları işle ilgili yeterli derecede, yeterli seviyede İngilizce ya da Fransızcayı bilmeleri gerekir. İngilizce ya da Fransızca derken ikisinden birisi olursa burada yeterli anlamı gelmesin. Örneğin Quebec tarafındaki bazı yerlerde İngilizce bilmeniz işinize yaramayabilir. Sadece Fransızca biliyorsanız Kanada'nın diğer yerlerinde iş bulmakta sıkıntı çekebilirsiniz. Yani iki dilden biri derken eğer Fransızca biliyorsanız gidebileceğiniz, sadece Fransızca biliyorsanız gidebileceğiniz yerler sınırlı. Onu da söylemem lazım. Buraya gelirken tek etken kira, ev, yani barınma ya da iş değil. Bir de eğitimle ilgili, çocuklarla ilgili, çocukların gelişimiyle ilgili, çocukların geleceğiyle ilgili kaygılar var. Onları da göz önünde tuttuğunuzda hani vardır ya babalar der, taş taşırım, ceketimi satarım, çocuğumu okuturum filan gibi. Tabi burada öyle bir şey söz konusu değil ama birinci kuşak kendisini feda ediyor. İkinci, üçüncü, dördüncü kuşaklar tam anlamıyla buraya adapte olup uyum sağlayıp İstedikleri alanda iş bulabilsinler diye. Eğer dişçiyseniz, dişçilik yapmak istiyorsanız buraya gelirsiniz, eğitimini alırsınız, sınavlarını verirsiniz, dişçiliğe devam edersiniz. Ama avukatsanız buranın hukuk yapısı tümüyle farklı, Türkiye'ninki farklı. Yani her mesleği de her şekilde yapılamaz. Onu demek istiyorum. Yine askerlikle ilgili örnek verdiğimde eğer ben geldiğimde askerlik yapmak isteseydim şimdi yeniden üst subay belki de amiral olabilirdim. Ben onu tercih etmedim. Akademik yaşantı da aynı şekilde gelir gelmez akademik yaşantıya başlasaydım muhtemelen çok daha iyi bir yerlerde olabilirdim. Bunlar hayatın getirdiği sürprizler, biraz vizyonsuzluk, biraz başkalarının size yol göstermemesi ya da yanlış yol göstermesi. Bazen de ailevi nedenler sizi istediğiniz yere ulaştırmayabilir. Ama göçmen buranın yaşamını, gittiği yerin yaşamını, Almanya'ya giden için, İtalya'ya giden, Fransa'ya giden için de aynı şey geçerli. Onun yaşamını sever. Orada yaşamak istiyorsa da orada onların koşullarıyla yaşamaya hazır olarak gittiği için bir kere o avantajı yaşar. Şimdi Korsikalı Hıdır'ı seyrediyorum ben zaman zaman. Fransa'yı dolaştırıyor, şey yapıyor. Aynı burası gibi. Almanya'da gidenler vardır, orada yaşayanlar vardır. Ortam son derece güzel, yemyeşil. Daha medeni bir ilişki var insanlar arasında. Gülümseyerek bakılıyor. Aldatmaca, çarpmaca filan söz konusu değil. Dini zorla sizin başınıza burnunuza kakmıyorlar. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani hiçbir şekilde dini sembolleri bile taşımak bazen yasak oluyor. Ancak başörtün varsa bilmem ne varsa buralarda sorun değil. İstediğin gibi yaşayabiliyorsun. Ama ezanı okutturmuyorlar, çanı çaldırtmıyorlar. Niye? E çünkü diyor ki sen ezanı beş kere öyle yüksek sesle şey yaparsan insanlar rahatsız olabilir. İnanan ya da inanmayanlar rahatsız olabilir. İnanıp Hristiyan dinine ait olanlar rahatsız olabilir. Sakız Adası'na gittiğimde bizim aynı camilere benzeyen şekilde çan sesleri ve kiliselerden dışarıya doğru konmuş olan hoparlörlerle ayinlerin dışarıya da yayın yaptığını görmüştüm. Yani ve beni çok rahatsız etmişti. Zaten iki üç günlüğüne gitmişim. Hani rahatsız olsan ne olacak? Önemli değil diye düşünebilirsiniz. Ama burada öyle bir şey akla bile gelmez. Yani söz konusu olmaz. Belki de insanlar biraz da onun için buraya gelmek istiyor. Kendi istediği gibi inancıyla yaşamak ama başkalarının inancını kendisine dikte edilmesini, zerk edilmesini, zorlanmasını yaşamamak istiyor.
Buradaki Müslümanlar son derece rahat, son derece rahat bir şekilde yaşıyorlar. Kendi camileri var, mescitleri var, ibadet edebilecekleri yerler var. Bayramda bayramlarını kutlayabiliyorlar. Ramazan'ın getirdiği vecibeler yerine getirilebiliyor. Bu arada kimse kimseye karışmıyor. Kimse de bunu engellemiyor. Sadece Müslümanlar için değil, Yahudiler için de tümüyle kendi inançları, kendi inançları çerçevesinde. Onlar da domuz eti yiyor örneğin. Onların koşer diye değişik bir yemek şeyleri var. Dini biraz da. Onların kendilerine özgü davranışlarına izin veriliyor. Dolayısıyla inanç sıkıntısı, inançtan kaynaklanan baskı ile ilgili sorunlar yok. Çocuğun eğitimiyle ilgili bir sıkıntı yok. Bir Türk'le bir Kanadalı'nın hayat döngülerinin nasıl kültürel olarak farklı olduğunu ve bunun insanları nasıl etkilediğini, hayatı yakalamayı ya da kaçırmaya nasıl neden olduğunu bir ayrı videoda size anlatayım. Evet, bugünlük bu kadar efendim. Göçmen gelmek isteyen buraya birinci kuşak geldiğini unutmayacak. Buranın her şeyine hakim olamayacağını bilecek ve bundan da şikayet etmeyecek. Bu yüzden de bulunduğu ülkeyi suçlamayacak. Ama işsizlik, ev almak, çocukların eğitimi, insanca yaşamak, karşılıklı saygı, sevgi buralarda çok daha kolay, güzel ülkemize kıyasla. Bugünlük bu kadar. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Mutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.